Zestaf oyna yürü benimle. altmışlarla koş. Sollu sollu ileri koş. altmışlarla koş.
Müsait T P.
Hazır çite. Vur altmışlarını. F R beş at. F R beş at. Bekle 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 bekle. F R otuz üçlerle koş hazır. At otuz üçünü. Vur yetmişlerini ileri. Vur yetmiş ileri geri gel. Vur yetmiş geri gel.
D C
Vur yetmiş geri gel.
Bastım on.
İçindeki bingo'yu stafflasana.
Nükleer aldım.
İçinde bingo'yu staffla bak. İçimde gel, içime gel, içime gel.
Sikiyorlar bak.
Bir daha.
Hakan abi aldım. İçime, içime gel, içimi staffla.
Ice'li.
Sen at.
Dön yürü üstlerine, dön yürü.
Aa.
Mami ölme.
D C
Aldım Mami'yi.
Mami'yi aldım.
Kürbaf lazım.
Dön yürü üstlerine altmışlarla. Bak en öndeki vararı staffla. F R altmışlarla hazır.
Aynen deviri tekle bastım on.
Bastım.
Tekle Aydın'ı.
Tamam basmadım.
altmışlarla hazır koş. Koş koş ilerisine koş. Koş. Vur altmış yetmiş solu vur.
D C atacağım. D C'ni at.
yetmişine kadar vur. Ne varsa vur, ne varsa vur, ne varsa vur. Çık geri şimdi.
Onun elini şuraya ben de amına koyayım.
Stafflayarak çık geri. Stafflayarak pot bas çık geri.
Neredeyim ama?
Ice'li.
Basamadım
Pot bas çık geri.
Öleceğim öleceğim öleceğim.
bastım on.
Aldım nükleri.
Oynat beni, oynat beni, al beni.
Fatih attım tekle.
Aldım Mami'yi, durma.
C C attım.
Durma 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 bak durma. Price'ları çek, Mami'yi alacağım.
Nükleer aldım, nükleer aldım, nükleer aldım.
Dön Zestaf at. Hakan abinin kafasına dön Zestaf at. Gel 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 gel. Gel şunları staffla gel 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 gel.
Tek tek nükleer.
Gel şunlara.
Öndeki D B'li bak. Sağdaki un.
Amb Ambivil tekle.
Evet.
En soldan gel benimle. Biles bassana. Biles bas dediğim yap.
Öldü.
Biles bas yürü.
Kör atıyor.
Biles bas koş. İyice arkasına bak. Sollu sollu çitlere koş. yetmişlerle hazır. Vur. altmışta vuruyor.
Tek lan bana bu esas.
altmışta vur. Ne varsa vur buraya. Sollu ne varsa vur. Irk kalkacak. Vur.
Zincir varsa at burayı da.
Bilgisayar dondu amına.
Vur vur bilgisayar. Oha vur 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 vur.
Bilgisayar dondu amına.
Sonuna kadar vur vur. Vur geri gel. Geri gel. Sollu açıl benimle. Ananı sikeyim ırka bak.
Tolga.
Benle gel.
Vibes'i çok iyi ya.
Dediğim yap benle gel. Şşş, gel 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 gel. Onur gel. Onur rolünü büyütme gel.
Arkalardayım, toplayayım burayı şeydeyim.
Hayır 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 gel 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 gel.
Tamam zaten oraya geliyorum, gel gel.
Yürü sağlı yürü sağlı koş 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 yürü sağlı koş.
Stopla stopla.
Koş yetmişlerle sollu sollu hazır. Vur. yetmiş vur. F R beş at. L R beş at arkasına koşacağız. Koş arkasına hazır. Vur altmışlarla. Ne varsa vur önüne.
otuz üç at, otuz üç at sonra otuz üç at bir tane.
Ne varsa vur, ne varsa vur, ne varsa vur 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 vur. Vur sonuna kadar vur.
Bir on bastım C C atacağım.
Sonuna otuz üçte bak. otuz üçte full otuz üçte full otuz üçte kör attım full otuz üçte bak. Full otuz üçte bırakma. Full otuz üçte otuz üçte otuz üçte devam et. Full otuz üç çift otuz üç at. Çift otuz üç
Ha sen.
Bak çift mana çekme var Hakan ama ajan da burada.
at, çift otuz üç at. yetmişlerle hazır. Hazır altmış iki bas.
Bana çekil dön dön dön.
Çek manaya bas, çek manaya bas, çek manaya bas.
Bana bastım on.
He tamam.
Şuraf lazım. Bana çekme.
Ne varsa vur, ne varsa vur, ne varsa vur. Hep bütün skill'lerin açıldı. Vur.
Tamam tamam onda da yokmuş zaten.
Bir on bas.
Vur sonuna kadar vur. Geri gel şimdi. Şimdi çık. I seksen var çık.
Tamam çık çık çık.
Bastım on.
Staff ata ata beyler, staff ata ata.
Kutluyu aldım, kutluyu aldım Z'ye.
Aynen öyle.
Tamam
Ganza'yı aldım.
Ganza'yı aldım.
nükleer nükleer durmuyor zaten.
Dön Z'den öne, dön Z'den
Ajan burada mı?
Tamam sıkıntı yok.
öne. İçine gireni kes, içine gireni kes. Single boy.
Burada da
Single boy D B'li.
Kes şunu, kes şunu tekle.
şeyi yok onun ya.
Ankara'da.
Mana çıkmış.
Tekle onu.
Hakan abi döndü ha. Tamam.
En sollu koş, en sollu koş.
Bak bana çekme var.
En sollu koş, koş, koş. Mana çeklerle koş. Felon'un tam altına yetmişlerle sollu sollu ortalayı en ileri sen hazır.
Orta sol evet.
Vur. Çek manaya bas.
D C atıyor.
Ne varsa vur önüne. Ne varsa vur, alayı yıkılacak. Vur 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 vur. Alayı yıkılacak.
Vurun oğlum sonuna kadar.
Vur. Vur sonuna kadar. Vur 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 vur. Çık geri şimdi. Çık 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 çık. Z staff atarak çık.
Staff at.
Tamam.
beşte atıyor amına koyayım.
Z staff atarak çık çık. Durma.
Staff at salağa.
Çık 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 çık.
D C'ni at.
Benle gel, benle gel, benle gel. İçini staffla gel, içini staffla gel. Seri gel. Seri gel.
Şuraf lazım Fatih. Fatih taşırsınız.
Seri gel. Çiftleyeceksin bak. Bekle ben Fatih'i aldım. Çiftle önüne koş koş koş. Çift atmış koş. Vur çift atmış önüne.
Çift altmış vur. Arkasına yürü. Arkasına yürü. F R beşlerle sağlı ileri koş. Koş. Monument hazır. At F R beş. Vur yetmişlerini. Irk.
D C'ni at.
Ananı sikeyim. L R beş de at buraya. Ben böyle bir şey görmedim abi. Oha.
Devam devam devam.
Gel geri gel geri. Stafflayarak geri gel. Stafflayarak geri gel. Stafflayarak geri gel. Stafflayarak geri gel.
Felo yüzde otuz.
Felon altına bir tık vuralım mı?
Yürü benle yürü benle yürü benle. Sollu koş. Sollu koş. Sollu koş. Monumentin kafasına. F R beşlerle sollu sollu. İlerisine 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 hazır.
Tamam.
At F R beş. Vur altmışlarını.
Encir yok mu Encir?
Vur altmışlarını. Koş Encir'e. Koş Encir'e. Koş Encir'e. Koş Encir'e. Onun sağına doğru ilerisine.
Zincir yok oğlum.
Koş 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 koş.
Encir yok ki oğlum.
Gel gel yetmiş elli hazır.
Olmayan otuz üç nova yapsın ya.
Vur yetmişlerin önüne vur.
D C atıyor.
yetmiş vur yetmiş vur kırk beş at.
Direkt yetmiş otuz üç at. otuz üç at, otuz üç at.
kırk beş at. En sağına döneceksin.
Bana çekme döndü. Bana çekme döndü.
Stafflayarak dön sağına. Stafflayarak dön sağına. Felonun altına koş. Felonun altına koş. F R otuz elli.
Çekiyorum Felon altı. Çekiyorum.
F R beş elli hazır. At F R beş.
Sol attım tekne.
Çekmene bas. Çekmene bas. Çekmene bas.
Bassana abi on, on bassana abi.
Çektim bana. Parti bastım. Bastım bastım bastım.
altmış vur. otuz üç demeye devam et. otuz üç demeye devam et. otuz üç demeye devam et. Dön Felon'un sağına bak. Felon'un sağına. İçini staffla bir.
Ben de bastım on.
Felon'un sağına koş. Klan başkanı üzerine yetmiş elli hazır. Vur. L R kırk beş de at önüne. Ne varsa vur. Ne varsa vur önüne. Sonuna kadar vur. Sonuna kadar vur. Sonuna kadar vur.
Aldım seni. Almadım.
Bastım on.
Açılın beyler.
Kür at.
Açıl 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 açıl.
Kör attım kafama.
Toplayacaksın.
Tamam Tolga burayı alt al.
Ananı sikim. Magelerin içine kaldım.
Tolga.
Tamam sıkıntı yok.
Tamam. Al Tolga'yı. İçine
Ben
Alttan alacağım.
Z'de bas. Bir, bir.
burayı aldım aldım burayı aldım Tolga Naire'yi de aldım.
Tamam. Tamam.
Buradayız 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 kanka sen devam.
İçimde kal. İçimde kal. İçimde kal. İçimde kal. Yürü monumenti kafasına koş.
Tamam.
En sağlı en sağlı koş koş koş. Biles bas koş. Biles koş koş. Tam altına. Tam altına kalk. Çite çite yetmişlerle koş. Çite. Vur. altmış da vur.
Ortala bak, ortala vur, ortala vur amına.
Ortala vur. Ortala vur, alayı kalksın.
Hepsine değiyor hepsine değiyor hepsine değiyor vur.
Vur hepsi ölecek. Vur vur.
Of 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 of.
Sonuna kadar vur. Sonuna kadar vur.
Anam anam anam.
Sonuna kadar vur vur.
Bas.
Çık şimdi. Çık çık çık.
Bak
Pot, pot bas çık.
D C at.
kür kür at. Parti kür at çok güzel.
Pot bas çık. Stafflayarak çık. Stafflayarak çık.
On ben.
Aynı yere vuracağız bak. İçini staffla. En sağdan gel benimle.
Yükleri aldım.
En sağdan stafflayarak gel. Gör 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 gör. Beni gör. Beni gör. Beni gör. Beni gör. Yapacak bir şey yok. Beni gör.
Neredesin lan?
Beni gör. İçimi staffla bak. İçimi staffla. Ananı sikim, herkes bana vuruyor.
Ya döndü döndü, Novalar döndü. Döndükçe vuralım kanka, hiç beklemeyelim ya.
Koş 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 koş. Yürü yürü yürü. Monumenti kafasına koş. Felankor kafasına koş. F R beş ile başlayacaksın. Yürü.
Restore attı bana.
Ananı sikim, önümden çık.
Bak.
F R beş hazır. At F R beş, çekmene bas sağlı girişe.
Çek bana. Bak çektim.
Abi.
Kür kür bastım.
Mana bas vur.
Kafamda
Mana bas vur.
Bastım onu.
Hepsi ölecek. Mana bas vur.
Of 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 of.
F P
Mana bas vur, alayı
Bir daha
S arttı
yıkılacak.
bir daha bir daha.
Allah'tan kör edik amına koyayım.
Doldur boşalt, doldur boşalt.
otuz üçüne kadar at.
Aynen rahatladım işte.
otuz üçüne kadar at. Bırakma. Bırakma, otuz üçte, otuz üçte, otuz üçte, otuz üçte, full otuz üçte, full otuz üçte.
Oo çok güzel, çok güzel.
Kuleye doğru kuleye doğru oha.
Full otuz üçte bak. otuz üçte kör atsana.
yetmiş tepesi Tolga, yetmiş tepesine doğru.
Kör attım, yetmiş tepesine doğru gideceğiz. otuz üçe, otuz üç atmaya devam et. F R beşlerle koş yetmiş tepesine doğru. F R beş hazır. At F R beş. Vur altmış yetmiş.
Of.
yetmiş de vur, yetmiş de vur, yetmiş de vur. Ananı avradını. kırk beşine kadar at. En sağdan gel staffla.
Of
En
Ne oluyor amına?
süpersin Fatih, bir buff lazım.
sağdan, en sağdan, en sağdan staffla. En sağdan staffla, staffla.
Tamam süper.
İçimiz staffla, içimiz staffla, içimiz staffla.
Hele yüzde beş.
Felonun içine vuracağız, bekle. Felonun altına koşacaksın. En sağdan gel, çitin sağından gel, çitin sağından vuracağız. Gel çitin sağından bak. Çitin sağından koş.
Evet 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 evet.
D C at.
Koş F R beşlerle önüne hazır. İlerisine. At F R beş, vur altmış yetmiş. Buraya vuran ırkısan.
Ne varsa vur amına koyayım, her şeyini.
Ne varsa vur buraya.
Encir bassın olan. E, git Encir bas varsa.
Olan bassın evet.
Vur, hepsi yıkılacak. Vur vur vur. Sonuna kadar vur.
Gamze bas zincir.
Ölme ananı
Vur, otuz üçte gerekiyorsa.
otuz otuz üç alacağım ben.
otuz üçte.
sikeyim Fele, ölme orospu
Yok Encir abi.
Kör iyi geliyor ya bak, kör çok iyi geliyor.
çocuğu. G M helal şu Felankora.
otuz üçte, otuz üçte. otuz üçte, otuz üçte, otuz üçte, otuz üçte bırakma. otuz üçte bak. otuz üçte kafana, otuz üçte kafana, otuz üçte, otuz üçte. Dön Felankor'un altına. Biles bas.
Ay.
altmış kilo bas.
Bana çekeceğiz bak, bana çekeceğiz, bana çekeceğiz.
Fer hazır.
Hele
Hazır hazır hazır. Çekmene bas, çekmene bas, çekmene bas, çekmene bas.
Bas bas bas.
D C atacağım abi.
Oğlum bilgisayar yıkıldı.
Irk kalkacak, vur.
Vur vur.
Bir daha bastım on.
Ne var ne yok vuruyorum valla.
Elim düştü.
Ananı avradını, bu neydi oğlum bugün?
Oha. Vur vur vur. kırk beş at. kırk beş at.
Neden tekle? Onunu sikeyim abi, attığım en iyi P K olabilir. Zestaf oyna.
Da.
Devam et.
Zestaf oyna, yürü yürü, sollu yürü, sollu ileri yürü, sollu ileri yürü. Koş. Koş ileri, koş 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 koş. Monumenti kafasına koş, hazır altmışlarla. En sağ monument hazır. Hazır, okçular hazır. Vur altmış yetmiş. Ananı sikeyim ne P K attık be. Yemin ediyorum duş aldım, boşaldım amına koyayım.
Vur arkaya vur, süper süper vur.
<laughs> Tekle.
Ee, bitti ki şimdi. Ne, ne kaldı ki şimdi?
Harbi efsaneydi ya.
yirmi K N P geldi oğlum, ne olacak daha?
Hakan'a Bonka'yı
Amına koyayım ya.
on yedi dak on yedi dakikada yirmi bir K.
Bak abi on yedi dakikada yirmi bir K N P kasmışız harbiden. Oha. Çok iyiydi, çok iyiydi.
Burada kase atacak düzgün adam da yoktu.
İki parti mage olsak var ya, fena olurdu ya.
Abi yok, biraz daha dayansaydı, bir parti daha karısı olsaydı yeterdi bence.
Abi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir yere öyle bir vurduk ki bak sayfayı bir kaldırın, bizden harici kimse yok zaten.
Oğlum harbi var ya, sol, sol tarafta bizden başka adam yok amına koyayım.
Çok iyiydi bu. Abi buradan Sirius'a geçmemiz lazım Hakan abi.
Evet, evet.
Chris'in içerlere bak. Chris'in içerlere direkt.
Fele var mıymış?
Sirius öldü öldü.
Abi Felo değil zaten. Ağaç var ağaç.
Çıkmamış mı?
Çıkacak.
Sikelim abi gelin.
Kaçta çıktı ki?
Aa, amına koyayım ben.
Keş,
duş aldım tekrar terledim amına koyayım.
Oğlum harbi böyle bir P K yok ya.
Arkadaşlar on altı saattir burada beklemedik.
Sola hazır. Vur.
Felo kutusu nerede? Felo kutusunu aldılar herhalde ya. Biri aldı, ben bakayım bir.
Fele kutusu sikimde mikimde değil moruk. Sikerim fele kutusunu. Ben şu zevki var ya bak.
Body...
Bir karı sik... Neyse
Bunlar şimdi. Falan herhalde ya. Şeydeki. E Fele'deki. Onlar aldı herhalde.
Aa aldı, drop drop.
Aha,
Aa drop aldık sonunda lan.
Aa! Bağırma amına kodumu salağa.
Ne yaptı lan?
Ne lan o Fenrir? Ben bakayım bir bakayım bir. Nayra gel bakayım.
E, siktir lan yarram.
Bir dakika.
Aa vallahi ben tıkladım abi. Lan Nayra gel buraya.
Lan gel.
on G B falan
Kes.
Abi para vallahi aldım bu sefer. Yemin ediyorum. Sonunda lan.
Oğlum bak video
Merdo kaçtı.
Lan şş, gel buraya. Merdo gelsene buraya. Lan bir bakacağım, iteme bakacağım amına kodum.
Dagger çıktı kanka, dagger, dagger, o dagger olması lazım.
Lan dursana.
Tosun'um Onur'a e, klan drop'u olarak e, dagger çıktı. Sen bilgin olsun altarda.
En kötüsü bile on G B falan.
Tosun.
Evet abi.
Klan drop olarak e, sağ olsun Tolga kardeşimizin de yardımlarıyla.
Merdo bir göstersene ya Tredat.
Atıyorum bekle.
Bilgin olsun. Onur
Hakan abi sonunda.
Aldım, Bir göster ya amına koyayım Tolga, salak mısın nesin ya?
Harbi sonunda aldık lan.
Ver bunu ben Onur. Atıyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ben ben yokum açarda.
Bu item ne biliyor musun abi? Porut itemi. En dandiği.
Merdo attım trade.
Uğurlu geldik ya.
Ulan köpek.
At abi trade'e.
Salak Tolga'ya verdim ya.
Tolga atıyorum trade. Ver.
At. Vermem.
Lan ver amına koyayım ya.
Porutu morutu yazıyor abi.
Abi Porut item bir sike yaramaz Hakan abi.
At amına koyayım sen, at trade et.
Bura.